Herkese merhabalar. Kampüs kanalında birlikteyiz. Arkeler ve protistler alemini yapacağız. Bugünkü videomuzda canlı alemlerine devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda bakteriler aleminden bahsetmiştik. Sıra şimdi arkeler ve protistlere gelmiş oldu diyeyim. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikli olarak bir içeriğimizden bahsedeyim. Arkelerin genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Arkeler zaten çok kısa sürecek. Arkelerin gruplandırılmasından da biraz bahsedeceğim. Oradan protistlerin genel özelliklerine ve protist çeşitlerine bakacağız. Çünkü direkt olarak protist çeşitleriyle ilgili sorular genellikle geliyor. En sonda ÖSYM tarzı sorumuzu çözebilecek kıvama gelmiş olacağız diyeyim. Hemen arkeler alemiyle başladım. Şimdi arkeler alemine baktığımız zaman 1990'lı yıllarda bakterilerden ayrılmış bir alemden bahsediyoruz. Arkeler daha önce bakterilerin altında, sanki bakterilerin bir çeşidiymiş gibi inceleniyordu. Sonra yapılan çalışmalar arkelerin çok daha farklı özelliklere sahip olduğunu gösterdi. Onlar için de ayrı bir alem açıldı. Aynı şey mesela mantarlar için de geçerli. Mantarlar da eskiden bitkilerin altında sınıflandırılıyordu. Yine yapılan çalışmalar bitkilerden çok farklı özelliklere sahip olduklarını gösterdi. O yüzden de mesela mantarlar için de ayrı bir alem açıldı. Bunu niye anlatıyorum? Sınıflandırma dediğimiz bilim devamlı olarak değişir ve gelişir. Yarın öbür gün bir canlı grubu bulunursa ve farklı özelliklere sahipse buna ayrı bir alem verilebilir. Ben öğretmenliğe başladığım ilk yıllarda 5 tane alem olduğunu söylüyorduk ama şimdi 6 tane alem olduğunu söylüyoruz gençler. Arkelerin hemen genel özelliklerinden de bir bahsedeyim. Diğer videoda özet olarak hepsini vermiştik. Burada da bir tekrar etmiş olalım. Arkeler tabii ki gelişmemiş hücre yapısına, yani prokaryot hücre yapısına sahip canlılardı. Ve arkeler alemindeki canlıların da tamamı bakteriler alemindeki gibi tek hücreli canlılardı. Ekstrem yani zor şartlar altında yaşayabilen canlılardı. Ekstrem zor şartla neden bahsediyorum? Mesela diyorlar ki işte ekstrem sporlar var, bungee jumping yapmak, yok bilmem nereden atlamak, tırmanmak gibi. Yani normal şartlarda yapılması zor, daha uç şartlar getiren şeylere ekstrem kelimesini kullanacağız. Arkelerde dediğimiz gibi ekstrem şartlarda yaşayabilen canlılar. Daha önce bu alanlarda canlıların yaşamadığı düşünülüyordu. Mesela volkanın ağzı. Volkanın ağzı, yanardağın ağzı çok sıcak. Burada canlı yaşamaz deniyordu. Ya da işte Tuz Gölü, Lut Gölü gibi aşırı tuzlu ortamlar, yani hipertonik ortamlar. Canlı burada yaşasa da hayatına devam edemez. Bu tuz onun için çok diyorlardı. Baktılar ki burada yaşayan canlılar var. Bunların da hemen isimlerinden biraz bahsedeyim. Müfredatta çok azaltıldı. Direkt ismiyle ilgili soru çıkmaz. Onu da söylemiş olayım. Termofiller dediğimiz hemen tabii ki sıcak seven arkelerden, çok sıcak alanlarda, termal sularda, yanardağ ağızlarında yaşayan arkelerden bahsediyoruz.
Halofiller dediğimiz zaman çok tuzlu ortamlarda yaşayan arkelerdir. Bunlar Lut Gölü, Tuz Gölü gibi alanlarda yaşıyorlar. Metanojenler yani metan üreten arkeleri en son söyleyeyim. Onlarla ilgili birkaç tane cümlem olacak. Psikrofiller dediğimiz zaman da çok soğuk ortamlarda yaşayabilen arke türleridir. Asidofiller tabii ki asidik ortamda yaşayabilenler. Alkalofiller ise bazik ortamda yaşayabilen arke türlerimiz olacak. Metanojenleri neden sona bıraktım? Metanojen arkeler bizim için önemli. Metan gazı dediğimiz biyogaz üretiminde kullanılan arkeler. Bununla ilgili yoruma dayalı böyle uzun metinli sorular da yazıyoruz. Biraz hikayesinden bahsedeyim size. Şimdi normal şartlarda metan dediğimiz o biyogaz dediğimiz gaz evlerde doğal gaz gibi ocağın yanmasını, suyun ısınmasını sağlayabilen bir gaz türüdür. Normal şartlarda şöyle üretimi gerçekleşiyor. Metanojenik arkeler zorunlu anaerob canlılardır. Yani oksijensiz ortamda yaşayan canlılardır. Organik atıkların bulunduğu alanlar eğer oksijenle temas etmezlerse burada bu arkelerin sayısı artıyor. Bu arkeler o atıkları parçalayarak metan gazı oluşturuyorlar. Metan gazı dediğin gaz da dediğim gibi eve çekip kullanabileceğin, doğaya çok az zarar veren bir gaz türü. O yüzden biyogaz dediğimiz bu gaz geleceğin enerji kaynağı olarak düşünülüyor. Biz şimdi enerji kaynaklarımız var, petrol, doğalgaz gibi ama bunlar fosil yakıttır. Yani 1 milyon senede oluşmuşlar, biz birkaç yüz senede bunları kullanıyoruz. Bunlar rezervleri bittiği zaman doğadan kalkacak enerji kaynaklarıdır. Haliyle de bizim bunun yerine alternatif enerjiler üretmemiz lazım. Metanojenik arkeler de bizim için bu konuda çok olumlu iş gerçekleştiriyorlar. Mesela çok basit yöntemle anlatayım. Hayvanların gübrelerini topluyorlar, bir çukurun içine koyuyorlar. Çukurun üstünü böyle bir poşetle veya camla kapladıkları zaman oksijenle teması kesiyorlar. Burada da haliyle metan gazı oluşuyor. Bu gazı da eve çekerek kullanabiliyorlar gençler. Yine örnek vereyim. Bazen çöplüklerde eskiden çok haberler çıkardı. İşte çöplükte patlama oldu. O çöplükte patlama olmasının sebebi bu metan gazıdır. Çöpleri bir alanda topladılar. Çöpleri topladıkları alanda oksijensiz bir ortam oluştu. Orada bir gaz oluştu. Bu gazda patlama yaptı veya mağaraların dibine gidiyorlar, işte kuyuya indi bir daha çıkamadı diyorlar ya. Kuyunun o derin alanlarında metan gazı birikiyor. Giden kişi de bu metan gazı zehirlenmesini yaşayıp geri dönemiyor. Bunlar hep yoruma dayalı sorularda çıkabileceği için aklınızda küçük küçük örnek olarak kalsın istiyorum. Arkelerle ilgili söyleyeceğim bir tane önemli şeyim daha var. Arkeler ekstrem zor şartlarda yaşayan canlılardır diyoruz ya. Sadece zor şartlarda yaşamıyorlar. Normal şartlarda da yaşayabiliyorlar. Zor şartlarda yaşamaları bunların ekstra bir özelliği olmuş oluyor.
Bakterilerle arkelerin de şöyle bir kıyasını yapayım. Şimdi halkasal DNA taşıma prokaryotların özelliğidir. O yüzden bakteriler ve arkelerde prokaryot olduğuna göre bunlar halkasal bir DNA'ya sahip olacaklar. Çekirdek bulunma dediğimiz zaman tabii ki ikisinde de çekirdek bulunmayacak. Prokaryot canlılar olduğunu söyledik. Zarlı organeller tabii ki ikisinde de olmayacak. İkisi de ortak olarak tek hücreli canlılardır. DNA'sının etrafında histon proteini bulundurmak arkeleri bakterilerden ayıran bir özelliktir. Bakterilerin DNA'sının etrafında bu protein yok ama arkelerin DNA'sının etrafında var. Dediğim gibi ayrı bir aleme alınmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Bazı türlerinde plazmit bulunması arkelerde de görülebiliyor, bakterilerde de görülebiliyor. Peptidoglikan yapılı hücre duvarı bulundurmak dediğimiz zaman bakterilerde var. Arkelerin tamamında hücre duvarı vardır demiyoruz gençler. Olanlarında da pseudo peptidoglikan yapıya sahip olacak. Yani bakterilerden biraz daha farklı bir yapıda olacak. Antibiyotiklerden etkilenme dediğimiz zaman da bakteri öldürücü ilaçlara antibiyotik diyorduk. Günümüzde arkelerin hastalık yapan türleri keşfedilmiş durumda değil. Falanca arke hastalık yapar diye bir cümle kuramıyoruz diyeyim. Yine bilmemiz gereken birkaç tane şeyden de bahsedeyim. Bazı arke türleri de otçulların bağırsağında yaşıyorlar ve ne yapacaklar? Selüloz sindirimi yapacaklar. Biliyorsunuz selüloz büyük bir karbonhidrattır. Yapısında yüzlerce, binlerce glikoz bulunur. Fakat hayvanlarda, insanlarda dahil selülozu sindirecek enzim yok. Otçul bir canlıyı düşün. Devamlı ot yiyor. Bir süre aslında glikoz alıyor vücuduna. Fakat bunu sindirecek enzimi olmadığı için dışarıya atıyor. Selüloz sindirici işte arke türü olur, bakteri türüyle yaşadıkları zaman aralarında mutualist bir ilişki oluşuyor. Yani bu arke selülozu sindirdiği için o inek mutlu. İneğe ev verdiği için, yemek verdiği için de arke mutlu olmuş oluyor. Metan gazı oluşturanlar dediğim gibi biyogaz geleceğin enerji kaynağının üretiminden sorumlu olacaklar. Bazı arkeler zehirli atıkların zehirsiz hale getirilmesini, metallerin değer kazanmasını sağlayacaklar. Dediğimiz gibi arkelerin bakterilerden ayrılmasının birkaç tane farkı vardı. O da notta yazıyor bir tanesi. Arkelerin ribozomları bakterilerden daha farklı. Bu nedenle arkeler antibiyotiklerden etkilenmeyecekler. Zaten dediğim gibi günümüzde hastalık yapan bir türü de tespit edilebilmiş durumda değil. Yine sözel sorular için çok hızlı bir şekilde geçeceğim burayı. Arkelerin ekstrem şartlara dayanıklı enzimlerinin olması endüstriyel amaçlı kullanımlarını arttırmakta, metalleri zenginleştirmekte, cevher haline dönmesini sağlamakta.
Dediğim gibi metallerin zenginleştirilmesinde, zehirli etkilerinin yok edilmesinde ya da saflaştırılmasında kullanıyorlar. Sanayi ve evsel atık suların temizlenmesinde de bazı arke türleri kullanılabiliyor. Metan gazı üretenler biyoyakıt elde ediliyor. Geleceğin enerji kaynağı. Hem senin atığından kullanacağın enerji üretiyorsun hem de bu yaktığın zaman doğaya az zarar veren bir şey. Bazı türleri ototrof, bazı türleri ayrıştırıcı olabiliyorlar. Doğada madde döngülerinde tabii ki her canlının önemi var. Kimi yazsam buraya olur. Madde döngüsünde yukarıda verilen canlılardan hangisi görev yapmaz? Öyle bir canlı türü yok. Madde döngülerinin gerçekleşebilmesi için tüm canlılar zaten görev yapıyorlar. Yine deterjan üretimi, gıda sektörü gibi pek çok alanda da arkeleri görebiliyoruz. Geldik protista alemine. Protista aleminin gruplandırılmasından da bir bahsedeyim ama protista aleminin genel özelliklerinden de bahsedeyim. Aralarda devamlı olarak vermiştik. Bir kere protista aleminde bulunan canlılar ökaryot hücre tipine sahipti. Bu saatten sonra vereceğimiz alemlerin hepsinde zaten ökaryot hücre tipine sahip canlılar bulunacak. Bunun haricinde protista aleminde tek hücreli olan amip, öglena, paramecium gibi türler vardı. Aynı zamanda algler gibi çok hücreli olan türler de söz konusuydu. Bazıları ototrof besleniyordu, yani kendi besinini kendi üretiyordu. Bazıları da besinlerini dışarıdan hazır olarak alıyordu. Hatta hem ototrof hem heterotrof beslenme özelliğine sahip olan öglena da bu grubun içerisinde bulunacak. Tek hücrelileri tabii ki eşeysiz üreme yaparak çoğalacaklar. Paramecium'da ekstradan bir konjugasyon dediğimiz olay da söz konusu olacak. Konjugasyon eşeyli üreme değil ama genetik çeşitliliğin oluşmasını paramecium'da sağlamış olacak diyeyim gençler. Bazıları da tabii ki aktif hareket edecekler, bazıları da pasif hareket edecekler. Gruplandırılmasını birkaç şekilde vermek istiyorum. Çünkü gruplandırılmasında bazı sıkıntılar olabiliyor. Aslında ana canlıyı bileceğiz. Direkt işte hangisi kamçılıdır, hangisi hayvan benzeridir gibi çıkmaz ÖSYM mantığında ama soru bankalarında karşınıza çıkabilir. O yüzden de canlıları direkt vereceğim. Kamçılılar dediğimiz zaman en güzel örneğimiz tabii ki kamçısıyla hareket eden Öglena'dan bahsetmiş olacağız. Kök ayaklılar dediğimiz zaman belli başlı bir şekli olmayan amipten bahsediyoruz. Siller dediğimiz zaman terliksi hayvan da deniyor. Paramecium silleriyle kısa kısa uzantılarıyla hareket etmiş olacak. Sporlular dediğimiz zaman Plasmodium malaria, bu sıtma hastalığına sebep olan tek hücreli canlılarımız var. Algler zaten bazıları tek hücreli, bazıları da çok hücreli olabiliyorlar. Cıvık mantarlar, mantar değil, birazdan genel özelliklerini vereceğim. Cıvık mantarlar ile ilgili ilk bileceğin kelime bu kesinlikle mantar türü değil. Bunları gruplandırırken dediğim gibi bitki benzeri, hayvan benzeri, hastalık yapıcı ve ayrıştırıcı olarak da gruplandırabiliyoruz. Bitki benzeri demek için ne yapman lazım? Fotosentez yapıyorsa bitki benzeridir. Kimi düşünebilirsin? Öglena'yı düşünebilirsin. Öglena hem ototrof hem heterotrof. Ototrof olması yönüyle bitkilere benzetilmiş.
Yine algler fotosentez yapıyorlar. Hem de dünya üzerindeki fotosentezin çok büyük bir kısmını algler gerçekleştiriyorlar. Hayvan benzeri dediğimiz zaman besinini dışarıdan hazır olarak alacaklar. Mesela amip olabilir. Aynı zamanda paramesyum da bu gruba örnek olacak. Hastalık yapıcı dediğimiz zaman sıtma hastalığına sebep olan Plasmodium malaria dediğimiz canlı türünün olduğunu biliyoruz. Bir de Trypanosoma dediğimiz canlı türümüz var. Birazdan bahsedeceğim. Ayrıştırıcı dediğimiz zaman da cıvık mantarlar ayrıştırıcı canlılardır. Saprofit canlılardır. Organik maddeleri inorganik maddelere çevirebiliyorlar ya da mantar benzeri deseydi tabii ki cıvık mantarları örnek olarak vermiş olacaktık. Şimdi hemen amipten bahsedeyim. Dediğim gibi besinini dışarıdan hazır olarak yani alıyor. Heterotrof besleniyor. Belli başlı bir şekli yok. O endositozları anlatırken işte yalancı ayak oluşturuyor, gidiyor besinin etrafını sarıyor dediğimize en güzel örneğimiz amipti. Şekil olarak bilmeniz gerekiyor. Öglena dediğimiz zaman bir veya iki tane kamçısı bulunuyor. Bu kamçısıyla aktif olarak yer değiştirme hareketi yapabiliyor. Doğada hem ototrof hem heterotrof beslenme özelliğine sahip göreceğimiz iki tane canlı var. Bu canlılardan birincisi öglena dediğimiz canlıdır. İkincisi ise böcekçil bitkilerden bahsedeceğiz. Paramesyum'a baktığımız zaman da bu sefer silliler grubuna dahildi. Küçük küçük uzantıları var. Silleriyle hareket edecek. Paramesyum'da bileceğim şey ne? Bir tane büyük çekirdeği, bir tane de küçük çekirdeği var. Büyük çekirdek her şeyden sorumlu. Yani eşeysiz üreyecekse ki tek hücreli bir canlı ikiye bölünerek eşeysiz üremesini gerçekleştirecek. İşte besin alması, solunum yapması, boşaltım yapması hepsi büyük çekirdeğin kontrolünde. Küçük çekirdek ise genetik çeşitliliği arttıran konjugasyon adını verdiğimiz olayın gerçekleşmesini sağlayacak. Paramesyum da besini dışarıdan alıyor. En önemli özelliği de çift çekirdeğinin bulunması. Bu üçünü tek sayfada verdim. Neden? Çünkü bunlar tatlı suda yaşayan tek hücreli canlılar. Tatlı suda yaşadıklarına göre dışarıda su çok. Şu da amibimiz olsun. Her zaman amipten çok dışarıda su var. Su hep içeriye girmek isteyecek. Haliyle amip, öglena, paramesyum suyu ala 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 şişer patlarlardı. Bir şeyin su alıp şişip patlamasına ne diyorduk? Hemoliz olmak. Bunlar hemoliz olmasınlar diye kontraktil koful veya vurgan kofulu dediğimiz kofulları var. Yıldız, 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 kontraktil koful sadece amip, öglena, paramesyumda var. Bizde kesinlikle yok diyeyim. Diğerlerine devam edeyim. Plasmodium malaria ve Trypanosoma dediğimiz, mesela Trypanosoma kamçılı bir tek hücreli canlı. İkisi de parazit canlılardır. İşte Plasmodium malaria anofel cinsi dişi sivrisineğin vücudunda yaşıyor. İnsanların vücuduna girdiği zaman al yuvarların içerisinde çoğalıyor. Al yuvarların patlamasını bizim de titreyerek sıtma dediğimiz hastalığa yakalanmamıza sebep oluyor. Tabii sıtma öldürücü bir hastalık.
Günümüzde çok fazla derecede görülmemesinin sebebi bununla ilgili ıslah çalışmalarının yapılmış olmasından kaynaklanıyor. Trypanosoma dediğimizde birkaç sene önce bir hosteste çıkmıştı. Yurt dışından uçuştan dönmüştü. Bunda da çeçe sineği denilen bir sinek ısırmış. Çeçe sineğinin vücudunda da bu tek hücreli canlı var. Kişinin vücuduna geçiş yapıyor. Kişinin vücuduna geçince uyku hastalığına sebep oluyor. İsmi çok masum, uyku hastalığına sebep olur diye. Fakat iç organların uyumasına sebep oluyor. Yani kişinin iç organlarının fonksiyonunu kaybetmesine ve kişinin ölmesine sebep oluyor. Geldim alglere. Algler dediğimiz zaman da renklerine göre isimlendirilecekler. Kahverengi algler, sarı algler, kırmızı algler gibi türleri var. Hatta şöyle bir hikaye vardır. Kızıldeniz'in kızıl renkli görülmesiyle ilgili rivayetler vardır ya. Kızıldeniz'in kızıl renkli görülmesinin sebebi altında çok fazla kırmızı alg olmasından kaynaklanır. Dediğim gibi tek hücreli de olabiliyorlar, çok hücreli de olabiliyorlar. Çok fazla derecede kullanılıyorlar. Mesela çimentonun sağlamlaştırılmasına alg türlerinden yararlanılıyor. Hazır çorbalarda, diş macunlarında, çok yüksek sıcaklıklı fırınların izolasyon malzemesi olarak kullanılıyorlar. Yani birçok alanda kullanılan canlılardır. Cıvık mantarlar dediğimiz zaman mantarlardan farkı ne? Bir kere mantarların tamamında hücre çeperi var, kitin yapılı diyeceğiz. Ama cıvık mantarlarda çeper yok. Amipsi hareket eden canlılar, yani böyle yalancı ayaklarıyla hareket eden canlılardan bahsediyoruz. Cıvık mantarlar da bizim için ayrıştırıcı, yani saprofit olan canlılardır diyeyim. Soruyorsunuz, sorduğunuz için söylüyorum. Pandorina ve Volvox kolonisi denilen bir koloni türü var. Müfredattan çıktı. Sadece Fen Lisesi'nde var. O yüzden çok kısa bir iki tane cümle edeceğim soru bankalarında gördüğünüz için. Tek hücreli kamçılı canlılar var. Pandorina ve Volvox kolonisini meydana getiriyorlar. Hücreler bir araya geliyorlar. Pandorina'da daha az hücre var. Hücrelerin etrafını jelatimsi bir yapı kaplıyor. O yüzden de bunlar koloni. Hani doku oluşumu falan yok da koloni oluşumu söz konusu. Her hücre kendi işini kendi gerçekleştiriyor. Yani iş bölümü, hemen şöyle yazayım. İş bölümü yoktur gençler Pandorina kolonisinde. Volvox kolonisinde daha fazla sayıda hücre var. Bu hücrelerde artık iş bölümü söz konusu. İçeridekiler üremeden, dışarıdakiler beslenmeden, hareketten sorumlu gibi düşünebilirsin. Volvox kolonisi dediğimiz kolonide ise iş bölümü görülecektir diyeyim. Görülür ve bu kadarla bırakıyorum bu ikisini. Protistlerin öneminden de hemen bir bahsedeyim. Şimdi alglere baktığımız zaman mineral, vitamin ve protein yönünden zengin. Artık gıda endüstrisinde kullanılıyor. Ülkemizde besin olarak tüketmiyoruz ama yurt dışında algler besin olarak tüketilmeye başlandı. Tabii biz daha önce hiç yemediğimiz için psikolojik olarak da algler yenir mi gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Ama zaman içerisinde Daha farklı şekillerde sofralarımıza girecektir diye tahmin ediyorum. Tıp ve kozmetik alanında tabii ki kullanılıyor. Ayrıştırıcılar protistler madde döngülerinde görev alacaklar. Ekolojik dengeyi koruyacaklar. Bazı protistler ölüleri, tortul kayaçları oluşturacak. Bu tortulardan diş macunu, bina yalıtım malzemeleri gibi malzemeler yapılmış olacak diyeyim ve böylelikle iki tane alemimizi bitirdik. Bunlarla ilgili sorular çözeceğim. Şimdi protist aleminde yer alan canlılarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Protist alemi klasik benim sorum. Bazıları tek, bazıları çok hücrelidir. Oldu mu? Oldu. Amip, öglena, paramesyum tek hücreli canlılar. Bazıları alglerde çok hücrelidir. Bazı türleri prokaryot, bazı türleri ökaryot. Hadi oradan. Protist alemindeki canlıların tamamı ökaryot hücre tipine sahiptir. Bazıları ototrof, bazıları heterotrof tabii ki olabilir. Bazı türleri sucul ortamda, algler suda yaşıyor. Bazıları karasal ortamda yaşar. Doğrudur. Yani hepsine doğrudur demeyeceğiz gençler. Cevabımız da Edirne'ye düşmüş oldu. Geldim diğer bir sorumuza. Yukarıda verilen özelliklerden hangilerine sahip bir protist bulunmamaktadır diyor. Omurgalı hayvanların vücudunda parazit olarak yaşayan düşündüğümüz zaman hemen sıtma hastalığı, işte plazmodium malaria aklıma gelecek, böyle bir protist var. Kemosentez yapan ökaryot canlı yok. Kemosentezi prokaryotlar, bazı bakteriler ve bazı arkeler yapabiliyor. Kemosentez yapan ökaryot bir canlı yok. Ayrıştırıcı olarak inorganik maddeleri organik maddelere dönüştüren, madde döngülerine katkı sağlayan mesela cıvık mantarlarımız var. Ama dediğim gibi kemosentez sadece prokaryotlarda. Geldim diğer sorumuzda, günümüzde arkeler alanlarından hangilerinde kullanılmaktadır? Gıda sektöründe tabii ki kullanılacak. Arkeler biyogaz üretiminde de kullanılıyorlar. Deterjan endüstrisinde de kullanıyorlar. Bu çok genel bir sorudur. Genellikle de cevabı %95 diyeyim E'dir. İşte bitkiler yukarıda verilen alanlardan hangisinde? Hayvanlar yukarıda verilen alanlardan hangisinde? Çok ekstrem bir şey yazmadığı sürece her şeyde kullanıyoruz. Yani hayvanın işte yününden kıyafet yapıyorsun, ilaç yapıyorsun, gıda olarak zaten kullanıyorsun. Bir sürü alanda kullanabiliyoruz canlıları. Canlı çeşitliliği de çok olduğu için bu tarz sorularda genellikle hepsi olur diyeyim. Arada da ipuçları vermiş olayım. Arkelerin ekstrem şartlara dayanıklı enzimleri endüstride bazı metallerin saflaştırılmasını sağlıyor. Kalitesi düşüklerin zenginleştirilmesini, daha işe yarar forma dönüştürülmesini tabii ki sağlamış olacak. Metallerin başka elementlere dönüştürülmesinde de görev yapmış olacak demeyeyim, uydurduk. Metallerin başka elementlere dönüşmesinden bahsediyor. Atıyorum sodyum potasyuma dönüşecek. Öyle bir şey olamaz. Bunlar doğada doğrudan bulunan şeylerdir. Canlılar elementleri birbirine tabii ki dönüştüremeyecekler. Gençler, Cevabımız D'ye düştü. Hemen diğer bir sorumuza geldik. Yukarıdaki özellikleri belirtilen protist alemindeki canlılardan hangisi seçenekte yanlış eşleştirilmiştir? Şimdi birinci canlıya bakıyorum. Canlılığını sürdürebilmek için bazı organik maddeleri dışarıdan hazır alıp bazı organik maddeleri fotosentez yaparak sentezler. Tabii ki kimden bahsediyor? Öglena'dan bahsediyor. İşine geldi mi hop karbondioksit, ışık, fotosentez yapıyor. Ortamda gerekli ışık yoksa, bunlar yeterli değilse dışarıdan hazır olarak da alabiliyor. Belirli bir hücre şekline sahip olmayıp yalancı ayak oluşturarak heterotrof beslendiğine göre cıvık mantar da olabilir, amip de olabilir. Amip demiş, doğru. Dış yüzeyinde pelikula bulundurur. Bazen buna da takılıyorsunuz. Konjugasyonla da genetik madde değişimi gerçekleştirip genetik çeşitliliği olabilen tabii ki paramesyumdu. Hücre çeperine sahip olup değişik renklerde pigment içeren plastit bulundurabiliyorsa renkli renkli alglerden bahsediyorduk. Tatlı sularda yaşayanları kontraktil koful bulundurup göz lekesiyle ışığa duyarlı hale gelir. Tabii ki cıvık mantarlardan bahsetmiyoruz. Göz lekesi olan da bizim için öglena idi. Cevabımız Edirne'ye düşmüş oldu. Volvox kolonisiyle de bir tane soru koymuş olayım dedim soru bankalarında gördüğünüz için. İfadelerinden hangileri doğrudur? Farklı yapı ve görevleri üstlenen hücrelerden oluşmasına rağmen doku oluşumu görülmez. Doğru. Kesinlikle kolonilerde doku oluşumu söz konusu değil. Fotosentez yaparak kendi besini kendi üreten protista alemindeki o kamçılı canlılardan meydana geliyordu. Doğru. Suda yaşayanların da kontraktil kofullu alg hücreleridir diyor. Bir kere alglerde kontraktil kofulun ne işi var? Gitti. Aynı görevi üstlenen hücreler bulundurduğu için çok hücreli canlılardır. Kolonileri kesinlikle çok hücreli canlı olarak da kabul etmiyoruz. Yani cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. Geldik geçen haftanın ödüllü sorusuna ama geçen haftanın ödüllü sorusunu çözmeden önce ÖSYM tarzı sorumuzu çözeyim. Şimdi arkelerle ilgili bir soru vermişiz. İfadelerinden hangileri doğru değildir diyor. Çekirdekleri ve zarlı organelleri bulunmaz. Arkeler için tabii ki doğru. Sadece ekstrem, hayır, normal şartlarda da yaşayabiliyorlar. Tek hücreli canlı olduklarına göre ikiye bölünerek eşeysiz üreme yapacaklar. Bazı türleri tek, bazı türleri çok hücrelidir. Arkelerin tamamı tek hücrelidir. Doğru değildir'i soruyormuş. 1-3'e gidiyordum. Cevabımız 1-3 değildirleri sorduğu için. 2 ve 4 olmuş oldu. Hemen geçen haftanın ödüllü sorusuna geçeyim. Bak da geçen hafta da değil, bu haftanın içinde yayınlandı videomuz. Bakterilerin beslenme şekilleriyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Fotoototrof bakteriler ışık enerjisini ve klorofilleri yardımıyla kendi besinlerini kendileri sentezler. Tabii ki klorofil ve ışık enerjisiyle yapacaklar. Bu doğru.
Kemoototrof bakteriler kemosentez olayıyla kendi besinlerini sentezlerler. Zaten ototrofluk kendi besini kendi sentezlemek demek. Heterotrof bakteriler solunum yaparak ATP sentezler. Boşuna yazmışız. Hangi canlı ATP yaparak solunum yaparak ATP sentezlemiyor ki? Parazit bakteriler, parazit ne demek? Heterotrof demek. Yani besini dışarıdan hazır olarak alıyor, konaktan alıyor. Nerede klorofil olsun? Cevabımız D'ye düştü. Ayrıştırıcı bakteriler heterotrof beslenme şekline sahiptir. Besin sentezi yapmamış olacaklar. Buradan da geliyorum biyolojik kitabımıza tabii ki. Hemen biyolojikten de dediğim gibi 9. sınıfın ortalarına kadar geldik, sonlarına kadar geldik diyeyim. Son ünitenin ortalarına kadar geldik. Bugün Arkeler ve Protista aleminden bahsettik. Yani 6. ve 7. adımdan sorumluyuz. Oradaki soruları çözebilirsiniz. Yapamadığınız sorular olursa tabii ki karekod uyumlu çözümlerine de ulaşabildiğinizi unutmayın. Bölümlerin sonunda da ünite testlerimiz var. Ünite testleri daha karma sorulardan meydana gelecektir. Şimdi çözdüğüm sorular biraz basit yapılı gelecek size. Çünkü iki tane alemden bahsettik. Az özellik var. Söylediğim özelliklerle ilgili soru çözdük. Zaman geçtikçe unutmaya başladığınız zaman aslında bu soruların kolay olmadığını, normal ÖSYM mantığındaki sorular olduğunu daha net anlayacaksınız. O yüzden bol bol soru çözmeniz gerekiyor diyeyim. Hemen bu haftanın da ödüllü sorusunu gösteriyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ödüllü soruya cevaplarınızı bekliyorum.